TarihPlus.
Merhaba ve bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun kökenleri gibi hem çok bildiğimizi sandığımız hem de aslında yani biraz sis perdesi arkasında kalan devasa bir konuya giriyoruz.
Tarihplus.com.
Ama bunu hep duyduğumuz o klasik anlatıların, efsanelerin biraz dışına çıkarak yapacağız. Elimizdeki kaynak, Türk tarihçiliğinin kurucu isimlerinden Fuat Köprülü'nün çığır açan eseri, Osmanlı Devleti'nin Kuruluşu.
Tarihplus.com.
Özellikle Köprülü'nün kendinden önceki Batı'da da popüler olmuş H.A. Gibbons gibi tarihçilerin teorilerini nasıl masaya yatırıp eleştirdiğine ve imparatorluğun doğuşunu anlamak için nasıl daha sağlam bir zemin önerdiğine odaklanacağız. Amacımız ne mi? Köprülü'nün merceğinden bakarak 13. ve 14. yüzyıl Anadolu'sunun o inanılmaz karmaşık sosyal, siyasi ve kültürel dokusunu çözmek.
Tarihplus.com.
Ve bu dokunun küçük bir beylikten cihan devletine uzanan o müthiş yolculuğu nasıl mümkün kıldığını anlamak. Hazırsan kemerleri bağla, bu konuyu birlikte didikleyelim. İşe, Köprülü'nün eleştiri oklarını yönelttiği o dönemde Batı'da epey kabul görmüş bir teoriyle başlayalım. H. Gibbons'ın 1916 tarihli görüşleri. Köprülü, Gibbons'ın her dediğine karşı çıkmıyor sanırım. Bazı tespitlerini makul bulduğu noktalarda var, değil mi?
Evet, kesinlikle. Köprülü, akademik dürüstlüğüyle Gibbons'ın bazı gözlemlerinin hakkını teslim ediyor. Mesela Balkanlardaki fetihlerin planlı bir yerleşme stratejisiyle yapıldığı ya da bu fetihlerin Anadolu'daki genişlemeye alan açtığı gibi fikirleri yabana atmıyor.
Tarihplus.com.
Fakat iş Gibbons'ın ana tezine, yani Osmanlı Devleti'nin nasıl ortaya çıktığına dair açıklamasına gelince Köprülü çok net bir tavır alıyor ve bu tezi en basit bir tarihi tenkide dayanamayacak kadar çürük bulduğunu söylüyor.
Oldukça sert bir ifade.
Evet. Gibbons'ın temel iddiası şuydu, hatırlayalım. Osman'ın babası Ertuğrul liderliğindeki küçücük, üstelik başlangıçta pagan olan bir aşiret, Moğol baskısından kaçarak Söğüt civarına geliyor ve burada İslamiyet'i kabul ediyor. Bu yeni dinin verdiği müthiş bir şevkle de etraflarındaki Hristiyan Rumları kılıç zoruyla veya ikna yoluyla Müslümanlaştırıp onlarla karışarak yepyeni, dinamik bir Osmanlı ırkı yaratıyorlar.
Osmanlı ırkı bu kulağa biraz sorunlu geliyor zaten.
Kesinlikle, hatta Gibbons'a göre meşhur devşirme sistemi bile Balkanlardaki Hristiyan çocuklarını toplayıp İslamlaştırmak ve bu yeni ırkı beslemek için kurulmuş bir mekanizma.
Köprülü burada çok kritik bir noktaya dikkat çekiyor. Gibbons antropolojik olarak da sorumlu bir şekilde ırk ve kavim yani etnik grupus kavramlarını birbirine karıştırıyor. Ve tarihsel gerçeklikte Osmanlı ırkı diye homojen bir yapı olmadığını, olamayacağını vurguluyor.
Anlıyorum. Bu sonradan Müslüman olma ve yeni bir ırk yaratma tezini desteklemek için Gibbons'ın sıkça başvurduğu o meşhur hikayeler, menkıbeler vardı.
Tarihplus.com.
Osman'ın Şeyh Edebalı'nın evinde misafirken Kur'an'ı hürmeten sabaha kadar uyumaması, sonra bir meleğin müjde vermesi, bir de rüyasında Şeyh Edebalı'nın göğsünden çıkan ayın kendi göğsüne girmesi ve sonra göbeğinden çıkan devasa bir ağacın dallarının tüm dünyayı kaplaması. Bunlar çok anlatılır. Köprülü bu menkıbeleri, yani bu efsanevi anlatıları nasıl yorumluyor? Bunlar Gibbons'ın dediği gibi sonradan İslamlaşmanın kanıtı mı?
Köprülü işte tam bu noktada çok sağlam bir tarihsel analiz yapıyor. Bu menkıbelerin Osman'ın veya aşiretinin paganlıktan İslam'a geçtiğine dair bir kanıt olamayacağını çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Neden peki?
Soyuna ilahi bir köken ve meşruiyet atfetmek için kullanılan, sadece Osmanlılara özgü olmayan, İslam ve Türk tarihinde çok daha eskilere dayanan yaygın motifler. Yani bunlar bir nevi iktidar mitolojisinin parçaları.
Yani başka örnekleri de var mı?
Tabii tabii Köprülü örnekler de veriyor. Gazneli Mahmud'un babası Sevüktigin'in gördüğü benzer bir rüya. Reşidüddin'in ünlü Cami-ü Tevarih'inde anlatılan Oğuzhan Destanı'ndaki ağaç motifi, hatta Selçukluların atası olarak kabul edilen Lokman'ın Kur'an'a büyük hürmet gösterdiğine dair anlatılar.
Tarihplus.com.
Bunların hepsi Osman'a atfedilen menkıbelerin daha önceki versiyonları, prototipleri.
Anladım. Yani bunlar özgün değil, tekrarlanan temalar.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu efsaneler Osmanlıların kökenindeki dini statüyü değil, daha çok kurulan hanedanın gücünü ve ilahi olarak desteklendiği inancını pekiştirme amacı taşıyor. Köprülü ayrıca Gibbons'ın ve daha önceki bazı anlatıların temel aldığı o meşhur 400 çadırlık aşiret imgesinin de Osmanlı Devleti gibi büyük bir yapının kuruluşunu açıklamakta son derece yetersiz ve yanıltıcı olduğunu, bu karmaşık tarihsel süreci bu kadar basite indirgemenin büyük bir hata olacağını vurguluyor.
Peki ya Gibbons'ın bir diğer önemli iddiası? Devletin ilk idari ve bürokratik kadrolarının önemli ölçüde yerli Rum mühtedilerinden, yani sonradan İslam'a geçmiş Hristiyanlardan oluştuğu tezi. Buna Köprülü nasıl yaklaşıyor?
Köprülü buna oldukça sert bir şekilde karşı çıkıyor.
Eldeki tarihsel verilere, özellikle ilk dönem vakainamelerine ve vesikalara baktığımızda, diyor, durumun hiç de böyle olmadığını görüyoruz.
Tarihplus.com.
İlk dönem Osmanlı bürokrasisi ve idari yapısı büyük ölçüde Anadolu Selçuklu ve İlhanlı devlet geleneğini bilen ve sürdüren Türk unsurlardan oluşuyordu.
Yani tecrübeli Türk yöneticiler vardı zaten.
Evet, elbette Köse Mihal ve ailesi gibi İslam'a geçip Osmanlı hizmetine giren önemli figürler var, bunlar istisna değil ama yönetici elitin çekirdeğini başlangıçta onlar oluşturmuyordu. Dönmelerin veya daha sonra devşirme sistemiyle gelenlerin idarede ve orduda baskın hale gelmesi ancak 15. yüzyılın ortalarına doğru, yani Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren belirginleşen çok daha sonraki bir gelişme.
Anladım.
Köprülü bu noktada F. Giaze gibi bazı Avrupalı tarihçilerin de dikkat çektiği ancak Gibbons'ın yeterince önemsemediği bir başka güce işaret ediyor. Ahiler. Bu konuya daha sonra döneceğiz ama ahilerin, yani şehirli esnaf ve zanaatkar teşkilatının kuruluş yıllarındaki sosyal ve belki de siyasi rolü kesinlikle göz ardı edilemez.
Anlaşıldı. Köprülü'nün eleştirileriyle Gibbons'ın teorisi epey sarsılıyor gerçekten. Peki, madem Gibbons'ın sunduğu tablo yetersiz ve sorunlu, Köprülü bu büyük soruna, yani Osmanlı Devleti'nin kökenleri meselesine nasıl yaklaşmamız gerektiğini söylüyor? Onun önerdiği yöntem, yol haritası nedir?
İşte Köprülü'nün asıl devrimci katkısı burada ortaya çıkıyor. Metodu çok net ve dönemi için gerçekten çığır açıcı. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu gökten zembille inmiş, tarihten kopuk mucizevi bir olay gibi ele alınamaz diyor.
Tarihplus.com.
Bunun yerine bu olayı ait olduğu tarihsel bağlamın, yani 13. ve 14. yüzyıl Anadolu'sunun siyasi, sosyal, etnik, dini ve ekonomik koşullarının içine oturtarak incelemeliyiz.
Yani Selçuklu devamlılığına vurgu yapıyor.
Kesinlikle. Osmanlı tarihini Anadolu Selçuklu tarihinin bir nevi doğal bir uzantısı, bir devamı olarak görmemiz gerektiğini savunuyor. Sadece savaşlara, fetihlere, hükümdarlara odaklanan klasik siyasi tarih anlatısının yetersiz olduğunu, asıl odaklanmamız gerekenin sosyal tarih, kurumların evrimi, toplumsal yapıdaki değişimler ve süreklilikler olduğunu söylüyor.
Ama kaynaklar kısıtlı değil mi o dönem için?
Evet, kaynakların özellikle ilk dönem için sınırlı ve problemli olduğunu kabul ediyor elbette. Ancak mevcut malzemenin, ki bunlar Selçuklu döneminden kalma vakainameler, Mevlana'nın çevresini anlatan Eflaki'nin Menakıbül Arifini gibi menakıbnameler, kitabeler, sikkeler yani nümizmatik bulgular, vakfiyeler ve diğer çağdaş Anadolu beyliklerine ait kaynaklar, Doğru bir metodolojiyle, karşılaştırmalı ve eleştirel bir gözle okunduğunda bize çok önemli ipuçları sunabileceğini vurguluyor. Kısacası Köprülü, büyük resmi görün, detayları o resmin içine yerleştirin diyor.
Peki, o büyük resim dediğimiz 13-14. Yüzyıl Anadolu'su nasıl bir yerdi? Köprülü'nün bizi içine çektiği bu bağlam tam olarak neleri içeriyor? Nasıl bir manzarayla karşı karşıyayız?
13. yüzyıl Anadolu'su kelimenin tam anlamıyla bir kaynama kazanı. Önce Anadolu Selçuklu Devleti'nin zirve dönemini görüyoruz. Ticaret yolları işliyor, şehirler gelişiyor, mimari ve sanat eserleri ortaya çıkıyor. Ancak sonra 1243'teki Kösedağ Savaşı'nda Moğollara karşı alınan ağır yenilgi her şeyi değiştiriyor.
Evet, Kösedağ dönüm noktası.
Aynen. Selçuklu Devleti Moğol yani İlhanlı hakimiyeti altına giriyor ve merkezi otoritesi hızla zayıflayıp çöküşe geçiyor. İşte bu otorite boşluğunda Anadolu'nun farklı yerlerinde Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları gibi güçlü Türk beylikleri yükseliyor.
Beylikler dönemi başlıyor.
Evet, etnik ve demografik yapı da inanılmaz derecede dinamik. Moğol istilası öncesinde Anadolu'ya zaten yüzyıllardır yerleşmekte olan Oğuz Türkmen boyları var. Ama Moğol istilası ve sonrasındaki dönemde Orta Asya'dan, İran'dan, Azerbaycan'dan Anadolu'ya doğru çok büyük yeni göç dalgaları yaşanıyor.
Tarihplus.com
Bunlar sadece Türkmenler değil, kaynaklarda Bisfut var, Uygurlar, Çavdarlar gibi farklı Moğol ve Türk kökenli kabilelerin de Anadolu'nun çeşitli bölgelerine özellikle Moğollar tarafından askeri amaçlarla yerleştirildiği belirtiliyor.
Yani Moğollar da aktif rol oynamış nüfus hareketlerinde.
Tabii bu yeni gelen kalabalık kitleler daha önce yerleşmiş olan Türkmenleri ve diğer grupları Batı Anadolu'ya yani Bizans sınırına doğru itiyor. İşte bu sınır bölgelerine uc deniyor.
Ve Osmanlılar tam da orada ortaya çıkıyor. Köprülü, toplum yapısını da daha detaylı inceliyor sanırım. Bu karmaşık nüfusu nasıl kategorize ediyor? Kimlerden oluşuyordu o dönemin Anadolu toplumu?
Evet, Köprülü o dönemin Anadolu Türk toplumunu ana hatlarıyla üç temel grupta ele alıyor. Hayvancılıkla uğraşan göçebeler, yani kaynaklardaki Yörükler veya Türkmenler, tarımla uğraşan köylüler ve şehirlerde yaşayan şehir ahalisi. Burada önemli bir nokta var. Genellikle Selçuklu sonrası Anadolu'nun tamamen bir kargaşa ve çöküş içinde olduğu düşünülür. Oysa Köprülü, özellikle 13. yüzyılda Moğol istilasına rağmen Anadolu'da şaşırtıcı derecede canlı bir şehir hayatının devam ettiğini gösteriyor.
Tarihplus.com.
Yani şehirler tamamen ölmemiş.
Hiç de değil. Gelişmiş bir ticaret ağı var. Mısır ve Suriye yani Memlükler, Karadeniz limanları Cenevizliler, Kırım, hatta Venedik ve Kıbrıs ile ticari ilişkiler sürdürülüyor. Şehirlerde Konya, Sivas, Kayseri gibi önemli kültür, üretim ve ticaret merkezleri varlığını koruyor.
Zanaatkar loncaları oldukça gelişmiş ve yaygın. İşte burada ahilik teşkilatının altını çizmek gerek.
Evet, ahiler çok önemli değil mi?
Çok önemli. Bu dönemde şehirlerde fütüvvet ilkelerine dayalı ahilik teşkilatı çok etkiliydi. Yani esnaf ve zanaatkarların hem mesleki, hem ahlaki hem de sosyal dayanışmasını sağlayan lonca benzeri bir yapıydı bu. Ekonomik ve sosyal hayatta kilit rol oynuyorlardı. Şehirlerin düzenini sağlıyor, üretimi kontrol ediyor, hatta bazen siyasi olaylarda bile etkili olabiliyorlardı.
Tarihplus.com.
Moğol hakimiyeti bu canlılığı tamamen yok etmiyor, sadece bazı dengeleri değiştiriyor. İşte Osmanlılar böyle köklü bir şehir kültürü, ticaret ağı ve sosyal örgütlenme mirasının üzerine kuruluyorlar.
Yani sıfırdan başlamıyorlar.
Kesinlikle. Yani ortada sıfırdan çölde bir vaha yaratma durumu yok. Devralınan sağlam bir temel var.
Çok daha netleşti şimdi. O zaman şimdi spot ışıklarını Osmanlıların filizlendiği o kritik bölgeye, yani uçlara çevirelim. Bir de şu sıkça tartışılan Kayı boyu meselesi var. Osmanlı Hanedanı'nın Oğuzların Kayı boyundan geldiği teorisi Köprülü için ne kadar merkezde duruyor?
Köprülü, Osmanlı Hanedanlığı'nın Kayı boyuna mensubiyeti yönündeki geleneği tamamen yok saymıyor. Bunun tarihsel bir kökeni olabileceğini kabul ediyor. Ancak bu iddianın devletin kuruluşu açısından birinci derecede bir öneme sahip olmadığını özellikle vurguluyor.
Yani başarılarının sırrı bu değil diyor.
Aynen. Yani Osmanlı'nın başarısının sırrı Kayı boyundan gelmeleri değildi ona göre. Bu iddianın daha çok sonraki yüzyıllarda, özellikle devlet güçlendikçe hanedana Oğuz geleneği içinde daha köklü bir asalet ve meşruiyet zemini sağlamak amacıyla bilinçli olarak öne çıkarılmış olabileceğini belirtiyor.
Tarihplus.com.
Hatta bazı tarihçiler bu Kayı vurgusunun özellikle 15. yüzyılda 2. Murat zamanında siyasi bir propaganda aracı olarak kullanıldığını düşünür.
Anladım. Peki Köprülü için daha önemli olan neydi bu konuda?
Köprülü için bundan daha önemli olan ve yıktığı bir başka mit var. O da Osmanlıların atalarının Moğol istilası önünden kaçarak Anadolu'ya henüz yeni gelmiş köksüz bir topluluk olduğu anlatısı. Köprülü bunun yerine onların daha önceki Selçuklu fetihleri dalgaları sırasında belki 11. veya 12. yüzyılda Anadolu'ya gelmiş ve bölgeye yerleşmiş olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu öne sürüyor.
Bu da yine o klasik 400 çadır anlatısını değiştiriyor.
Aynen öyle. O meşhur yeni gelmiş 400 çadırlık göçebe bir aşiret mitini temelden sarsan bir yaklaşım bu.
Bu gerçekten de klasik anlatıdan oldukça farklı.
Peki bu uç bölgeleri tam olarak nasıl bir yerde? Sadece gazilerin ve Türkmenlerin olduğu sürekli savaş halinde bir sınır mıydı yoksa daha karmaşık bir sosyal doku mu vardı orada?
İkincisi kesinlikle daha doğru. Uç bölgeleri inanılmaz derecede dinamik, hareketli ve kozmopolit yerlerdi. Bir kere burası başıboş, sahipsiz bir alan değildi. Selçuklu döneminden devralınan bir uç teşkilatı, bir tür sınır yönetimi sistemi vardı.
Kimler vardı peki bu potanın içinde?
Kimler vardı?
Elbette.
Bizans'a karşı sürekli gaza yapan, tımarlı veya bağımsız hareket eden askerler. Yani gaziler ve alpler.
Tarihplus.com.
Yeni otlaklar, yeni yurtlar arayan veya merkezi otoriteden uzaklaşmak isteyen göçebe Türkmen aşiretleri. Devletin farklı bölgelerinden veya dışarıdan gelen bilgili alimler, tecrübeli idareciler, yetenekli sanatkarlar. Ve belki de en renklisi ve etkilisi çok çeşitli derviş grupları.
Dervişler mi?
Evet, dervişler. İşte burada Köprülü bize zengin bir panorama sunuyor. İki ana damardan bahsedebiliriz. Bir yanda şehir ve kasabalarda daha örgütlü olan, Sünni inanca daha yakın duran tarikatlar vardı, Mevlevilik, Rifailik, Halvetilik gibi. Özellikle Kezerunilik veya diğer adıyla İshakilik gibi gazi ruhunu yani kafirlerle cihadı öne çıkaran tarikatlar bu sınır bölgelerinde oldukça popülerdi.
Anladım. Sünni damar.
Diğer yanda ise köylere ve özellikle göçebe Türkmen kitlelerine hitap eden, Sünni ana akımdan farklılaşan, İslam öncesi eski Türk ve şamanik inançlarının izlerini de taşıyan heterodoks yani batıni gruplar vardı. Bunlar kaynaklarda Türkmen babaları, Abdalanı Rum, Anadolu Abdalları, Horasan erenleri gibi isimlerle anılıyordu. Ve Yesevilik, Kalenderilik, Haydarilik gibi daha mistik ve kurallara sıkı sıkıya bağlı olmayan akımlarla ilişkiliydiler.
Yani oldukça çeşitli bir dini manzara var.
Tarihplus.com.
Kesinlikle. Hatta Aşık Paşazade gibi kroniklerde adı geçen Bacıyan Rum yani Anadolu Kadınları, Bacılar Teşkilatı'nın da muhtemelen bu karmaşık sosyal yapının belki de ahiliğin kadın kolu veya bağımsız bir kadın örgütlenmesi olarak bir parçası olduğunu düşünebiliriz. Ve unutmayalım, bu bölgede hala önemli bir yerli Hristiyan Rum nüfus da yaşıyordu ve onlarla genellikle bir arada yaşama, ticari ilişkiler ve belirli bir düzeyde dini hoşgörü söz konusuydu.
Çok katmanlı bir yapı gerçekten.
Aynen. Yani uç, adeta farklı kültürlerin, inançların, yaşam tarzlarının ve hedeflerin iç içe geçtiği, sürekli etkileşim halinde olduğu bir frontier, bir sınır eritme potası gibiydi.
İşte bu karmaşık ve dinamik ortam sanırım Osmanlıların o inanılmaz gibi görünen hızlı yükselişini daha anlaşılır kılıyor.
Köprülü'nün bu bir mucize değil derken işaret ettiği, bu başarıyı açıklayan temel faktörler tam olarak nelerdi peki?
Kesinlikle. Köprülü bu başarıyı bir mucize olarak değil, belirli tarihsel koşulların ve doğru stratejilerin bir sonucu olarak görüyor. Başarıyı getiren birkaç kilit faktörü şöyle sıralayabiliriz. Birincisi ve belki de en önemlisi coğrafi konumları. Zayıflamakta olan, iç sorunlarla boğuşan Bizans İmparatorluğu'nun sınırında bulunmaları. Onlara sürekli genişleme ve gaza yapma imkanı sunuyordu.
Doğru yer, doğru zaman yani.
Bir bakıma evet, ikincisi diğer güçlü Anadolu beylikleri, Karaman, Germiyan gibi, başlangıçta onları küçük gördüler ve ciddi bir tehdit olarak algılamadılar. Bu da Osmanlılara hareket alanı sağladı. Üçüncüsü erken bir dönemde Balkanlara geçmeyi başarmaları ve orada kalıcı bir şekilde yerleşmeleri onlara hem stratejik derinlik hem de yeni topraklar, ganimetler ve en önemlisi insan gücü, asker, vergi mükellefi açısından muazzam avantajlar sağladı.
Balkanlara geçiş çok kritik olmuş o zaman.
Çok kritik. Dördüncüsü, bulundukları uç bölgesinin cazibesi sayesinde ihtiyaç duydukları dinamik unsurları yani savaşçı gazileri, örgütlü ahileri, bilgili alimleri, karizmatik dervişleri, diğer beyliklere kıyasla daha kolay ve bol miktarda kendi bünyelerine çekmeyi başardılar.
Tarihplus.com.
Beşincisi, hakimiyet anlayışları diğer birçok Türk beyliğinden farklıydı. Devleti ve toprakları hanedan üyeleri arasında paylaştırma geleneğini büyük ölçüde terk edip, gücü hükümdarın şahsında merkezileştirmeye çalıştılar.
Merkeziyetçi bir yapı kurmaya çalışmaları yani.
Evet, erken dönemlerden itibaren bu eğilim görülüyor. Altıncısı, Osman Gazi'den başlayarak ilk Osmanlı hükümdarlarının kişisel yetenekleri, pragmatizmleri ve liderlik vasıfları da bu başarıda önemli bir rol oynadı. Ve son olarak yedincisi, belki de en temeli, Anadolu Selçuklularından devraldıkları askeri, özellikle tımar sistemi gibi ve idari kurumları kendi koşullarına uyarlayarak devam ettirmeleri, onlara daha en başından itibaren sağlam bir devlet yapısı kurma imkanı verdi.
Yani aslında birçok faktörün bir araya gelmesi söz konusu.
Özetle, Köprülü için Osmanlı Devleti, 400 çadırlık basit bir aşiretin ilahi bir dokunuşla veya tesadüfen yükselişi değil. Tam tersine 13. ve 14. yüzyıl Anadolu Türklüğü'nün sahip olduğu zengin siyasi, sosyal, kültürel ve dini birikiminin, Selçuklu mirası üzerine inşa edilen ancak kendi özgün koşulları içinde yeni ve başarılı bir sentezi, tarihsel bir terkibidir. Bu sentez, özellikle o dinamik ve kozmopolit uç bölgesinin laboratuvarında şekillenmiş ve Balkanlara doğru yayılarak kısa sürede bir dünya gücüne dönüşme potansiyelini ortaya koymuştur.
Tarihplus.com. Gördüğün gibi Fuat Köprülü'nün bakış açısı, Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna dair zihnimizdeki o kalıplaşmış, romantik veya aşırı basitleştirilmiş şablonların çok ötesine geçmemizi sağlıyor. Köprülü bizi adeta bir zaman makinesine bindirip 13. 14. yüzyıl Anadolu'sunun o canlı, çalkantılı ama bir o kadar da yaratıcı atmosferine götürüyor. Bizi Osmanlıları o dönemin karmaşık sosyal dokusunun, etnik çeşitliliğinin, dini akımlarının ve siyasi rekabetinin bir ürünü ve aynı zamanda o mirasın yetenekli bir devamcısı olarak görmeye davet ediyor.
Tarihplus.com.
Coğrafya, toplum yapısı, ekonomik koşullar, dini motivasyonlar, kurumsal miras ve elbette liderlik gibi birçok faktörün bir araya geldiği, iç içe geçtiği çok katmanlı bir tarihsel süreç bu. Kolay cevaplar yerine daha derinlemesine düşünmeyi gerektiren, daha zengin bir anlayış sunuyor.
Ve bu derinlemesine incelemeyi noktalarken belki de aklında şöyle bir soru filizlenebilir. Madem Köprülü'nün vurguladığı gibi Osmanlı Devleti farklı unsurların bir araya geldiği bir sentez idi, peki bu sentezi oluşturan o farklı damarlar, yani göçebe savaşçı Türkmenler, şehirli örgütlü ahiler, ana akımdan farklı heterodoks derviş grupları, fethedilen topraklardaki yerli Hristiyan ve zamanla Müslümanlaşan halklar, bunlar arasındaki kaçınılmaz gerilimler, uyum çabaları, çatışmalar ve etkileşimler, devletin sonraki yüzyıllardaki karakterini, yönetim felsefesini, kültürel kimliğini ve hatta zaman zaman patlak veren iç isyanlarını nasıl şekillendirmiş olabilir?
Yani bu sentezin iç dinamikleri,
Aynen. Bu karmaşık sentezin içindeki farklı liflerin kaderi zaman içinde nasıl bir evrim geçirdi? İşte bu üzerinde kafa yormaya değer, belki başka bir sohbetin konusu olabilecek bir soru.
Fuat Köprülü'nün Türk tarihçiliğindeki bu kilometre taşı eseri üzerine yaptığımız bu yolculukta bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler.
Tarihplus.com.
Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere. Hoşça kal.
TarihPlus.